Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Türkçenin en kolay konularından birini öğrenmeye hazır mısın Tonguç'um?
Hazırım hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Bugün söz sanatları konusunu öğreneceğiz.
Çok kolay bir konu.
Evet, gerçekten de çok kolay bir konu, lokum bir konu diyebiliriz. Hemen başlayalım. Bugünkü dersimizde teşbih, benzetme, teşhis, kişileştirme, intak, konuşturma, mübalağa, abartma ve tezat yani tezıt, zıtlık konusunu öğreneceğiz. Çok keyifli, çok güzel bir konu.
L G S'de de var hocam.
Evet Tonguç'um, gelecek seneki L G S'de de var. Dolayısıyla bu konuyu güzel bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi demiş ki, evet kim gelecek bakalım çitin üstünden demiş. Burada gözlerimi kaçırırsam beni sözlüğe kaldırmaz. Sanırım hoca bana bakıyor. Eyvah söz yapacak bana galiba demiş. Şimdi sence burada ne olmuş Tonguç evladım benim?
Koyunlar konuşuyor hocam.
Evet, koyunlar konuşuyor. Koyunların konuşması sence mantıklı mı?
Bizim sınıfta inekler konuşuyor.
Sizin sınıfta inekler konuşuyor diyorsun. <laughs> Ya hayır bak, öyle arkadaşlarına inek falan demen hani şaka yoluyla aslında kötü bir şey ama hani çalışkan oldukları için bazen arkadaşlarımız inek diyebiliyoruz. Şimdi sizin sınıfta inekler konuşuyor derken esasında sen şaka yapıyorsun, bir espri yapıyorsun. Benim demek istediğim şey şu. Koyunların konuşması hayali bir durum. İnsan olmayan varlıklara insana özgü özellik verilmiş. Mesela burada ne olmuş? Bir insan böyle konuşabilir ama bir farklı canlının, yani insan harici bir canlının konuşması insan olmayan varlıklara insana özgü özellikler verilmesi ve kişileştirme sanatı oluyor. Veyahut da konuşturma sanatı oluyor eğer konuşuyorsa. Şimdi o zaman teşbihiye yani benzetmeyle başlayalım. Benzetme aralarında ortak yön bulunan iki varlık ya da kavramdan nitelik yönünden zayıf olanı üstün olana benzeterek anlatma sanatıdır. Bu kadar basit. Burada yapacağımız şey son derece kolay. Mesela diyelim ki e, bir arkadaşının dişleri bembeyaz. Onun dişlerini inciye benzettiğini düşünelim. Diyelim ki inci gibi dişleri var dediğimizde dişleri neye benzetmiş oluyoruz?
İnciye benzetmiş oldu.
Bu kadar basit, inciye benzetmiş oluyoruz. Çünkü inci beyazlık bakımından çok güçlü. Güçlü olana benzetiyoruz. Mesela bu cümleye bakalım. Babam aslan gibi güçlü biridir demişsin. Diyelim ki böyle bir cümle yazdık. Burada benzeyen kim? Benzeyen babamız. Çok güzel. Buraya hemen yazıyorum. Babam. Peki kendisine benzetilen kim?
Aslan.
Çok güzel. Söylediğini yazdım. Aslanı da yazdım. Tamam. Peki ne yönüyle benzetiyor aslana? Yani aslana e, uzunluk bakımından mı, kısalık bakımından, ne bakımından benziyor?
Güçlü olması hocam.
Harikasın. Güçlülük, güçlü olması değil mi? Güçlü olması. Babası da aslan gibi güçlüymüş. Burada benzetme edatı da şuradaki gibi sözcüğü olmuş oluyor. Gibi sözcüğü de benzetme edatı oluyor. O zaman benzeyen babamız, benzetilen aslan, benzetme yönü güçlü olması, benzetme edatı da gibi sözcüğü. Demek ki benzetme bu kadar basit. Sen bir benzetme yap bakalım.
Gözleri deniz gibi maviydi.
Çok güzel söyledin. Hemen söylediğin cümleyi yazıyorum. Gözleri deniz gibi maviydi. Harika bir benzetme yaptın. Gerçekten deniz gözü deriz hatta. Bak burada benzeyen gözler olmuş oluyor Tonguç evladım benim. Kendisine benzetilen deniz oluyor. Bak bu benzetilen, denize benzetilmiş gözleri. Aynı zamanda mavilik de benzetme yönü oluyor. Gibi de edat oluyor. Bu kadar basit. Tebrik ediyorum seni Tonguç evladım benim. Şimdi Teşhis kişileştirmeye bakalım. Kişileştirme insan olmayan varlıklara insana özgü özellikler verilmesi oluyor. Mesela bak burada şimdi bir ineğimiz var. Çok güzel. Aynı zamanda bir keçimiz var. Ve aynı zamanda bir tane de koyunumuz var. Şimdi bunlar normalde nedir? İnsan dışındaki varlıklar. İnek o gün çok üzgündü dersek. Burada ne oluyor? İnsan olmayan bir varlığa insan özgü bir özellik veriyoruz. İnekler üzülür mü?
Üzülmez.
Üzülmez normalde. İnek ne bilecek üzülmeyi, sevmeyi. Dolayısıyla inek sadece otunu yer gider. Burada ineğin üzülmesi bir kişileştirme oluyor. Keçi işte çok e, başarılı olmak istiyordu. Böyle bir şey olmaz. Keçi öyle bir şey istemez ki. Ya da işte koyun e, keçiye çok fena kırılmış ve ona küsmüştü. Bunların hiçbiri bir keçiden, bir koyundan, bir inekten beklediğimiz şeyler değil. Dolayısıyla insan olmayan varlıklara insan özgü özellikler verilmesi kişileştirme oluyor. Mesela sen bir kişileştirme yaptın Tonguç evladım benim.
Turuncu kalem sinirliydi.
Çok güzel söyledin. Turuncu kalem sinirliydi. Ya bu kalem sinirlenmez ki. Kalemin sinirlenme özelliği yoktur ki. O zaman burada sen kalemi kişileştirmiş oldun. İşte kişileştirme insan dışındaki canlı ve cansız varlıklara insana özgü nitelikler kazandırma sanatıdır. Gökyüzünde güneş bize gülümsüyordu. Güneş gülümsüyor. Güneş gülümsemez ki. Güneş insan değil ki. Ağaçlar baharı sevinçle karşıladı. Oo yaşasın ne güzel bahar geldi. Yuhu yuhu diyorlar. Böyle bir şey olmaz ki. Ağaçları kişileştirmiş oluyor. O zaman burada güneş ve burada ağaçlar kişileştirilen varlıklar. Hemen buradaki diğer canlarımızı alalım. Şimdi gelelim intak konuşturmaya. Şimdi az önce ineğin, pardon şunu kaldıralım. Az önce ineğin üzgün olması, işte e, koyunun e, küsmüş olması, keçinin başarılı olmak istemesi kişileştirmeydi. Eğer bunlar konuşursa, mesela diyelim ki şöyle alalım. İnek diyor ki abi selamlar diyor mesela, S A diyor. O da cevap veriyor. A S diye cevap veriyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Böyle bir şey olabilir mi?
Olamaz hocam.
Olamaz. O zaman insan olmayan varlıklara insana özgü özellikler verilmesi kişileştirme, insanmış gibi konuşturulması ise konuşturma oluyor. Dolayısıyla konuşturma olan yerde mutlaka kişileştirme de var. Bugün on bin adım atmışım diyor. Bak bu gezen tavuk mesela. Konuşturma insan dışındaki canlı ve cansız varlıkları insan gibi konuşturma sanatıdır. Hüzünlü bulutlar seslendi arkamdan. Gitme böyle ardına bakmadan diyor bak. Dolayısıyla bulutların ne yapmış oldu? Bulutlar konuşturulmuş oldu. Gitme böyle ardına bakmadan diyor. O zaman kişileştirme olan yerde konuşturma olmayabilir ama konuşturma olan yerde mutlaka kişileştirme vardır diyebiliriz. Şimdi zaten bu uyarıda yapmışız. Konuşturma sanatı olan yerde kişileştirme de vardır. Kusura bakma geciktim. Aa ne yaptılar sana böyle diyor. Bir kafeye oturalım anlatırım diyor. Ne olmuş?
Sosise dönüşmüş hocam.
<laughs> Evet, sosise dönüşmüş değil mi? Normalde inekmiş, bir anda sosise dönüşmüş. Sıkıntı yok. Anlatacak birazdan neler olduğunu anlatacak. Şimdi burada inek ve sosis kişileştirilmiş ama aynı zamanda konuşturma sanatı var. Gelelim mübalağa abartma sanatına. Bir mübalağa sanatıyla alakalı bir örnek istiyorum. Abartma sanatıyla alakalı bir örnek istiyorum Tonguç'um.
Dün on yedi saat ders çalıştım.
Evet, imkansız. Dün on yedi saat ders çalıştım cümlesinde abartma olduğu belli. Bir kere dün on yedi saat oyun oynadım, Fortnite oynadım desen inanırdım. Ama on yedi saat ders çalıştım cümlesi birazcık abartı oldu. Şimdi on yedi dakika deseydin yine inanırdım. Şimdi abartma sözün etkisini artırmak için bir şey olduğundan çok küçük ya da çok büyük gösterme sanatıdır. Mesela sen az önce on yedi saat ders çalıştım diyerek çok büyük gösterdin, abarttın.
Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın demiş Mehmet Akif Ersoy. Burada tabii ki Çanakkale Şehitlerine adlı destandan alınmış birazcık zor bir metin. Burada Çanakkale'de şehit olan askerlerimize diyor ki seni diyor tarihe gömmek istesem sığmazsın diyor. Sen çok devasa bir kahramansın demek istiyor. Veyahut da burada arkadaşımız demiş ki bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bir insan of dediğinde karşıki dağları yıkabilir mi?
Yıkamaz hocam.
Yıkamaz. E, o zaman bu niye diyor? İşte abartma var diyeceğiz Tonguç evladım benim. Bir de tezat var. Bunu aklında tezit diye de düşünebilirsin. Tezit, tezat aslında çok basit. Karşıtlık, iki duygu, düşünce, hayal ya da varlık arasında birbirine karşı olan nitelikleri bir arada söyleme sanatıdır. Ağlarım, hatıra geldikçe gülüşlerimiz diyor bak. Ağlamak ve gülmek birbirine nedir Tonguç evladım benim?
Zıttır hocam.
Harikasın, zıttır. Ben de gördüm güneşin doğarken battığını. Burada birbirine zıt olan kelimeler hangileri Tonguç'um?
Doğmak ve batmak.
Harikasın. Doğmak ve batmak birbirine zıt. Tebrik ediyorum seni. Şimdi bir tane çerez sorumuz var. Bu metinde aşağıdaki söz sanatlarından hangileri vardır diyor. Ekranları başındaki arkadaşlarımıza bizle beraber yapsınlar. Kış güzeldir. Tabiatın yemişleriyle, kuşlarıyla ve arılarıyla. İnsanların saadeti için çalıştığı gün mevsimler ne güzeldir. Çalışan bir insan için kış ılık bir su, yaz serin bir vantilatördür. Kış saadetimizi tamamlamak için her zaman e, sabırsızlanarak geliyor diyor. Şimdi burada kış ılık bir su derken, yaz serin bir vantilatördür derken ne yapıldı sence Tonguç evladım benim?
Benzetme yapıldı hocam.
Harikasın. Burada benzetme yapıldı. O zaman benzetmenin olmadığı A ve C seçeneklerini eliyorum. Çünkü e, B'de benzetme var, D'de benzetme var. Peki burada bir şey daha var bak. Diyor ki kış saadetimizi yani mutluluğumuzu tamamlamak için her zaman sabırsızlanarak geliyor diyor. Kışı ne yaptı?
Kışı insana benzetti.
Harikasın. Kışı insana benzetti. Dolayısıyla insan yerine koyduğumuz zaman varlıkları o da kişileştirme oluyordu. Kişileştirme ve benzetme var diyebiliriz. Şimdi gel bakalım bu soruya. Aşağıdaki dizelerin hangisinde abartma yani mübalağa sanatı yoktur diyor. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdeme yüklü Kaf Dağı diyor. Kelebeğin gövdesine Kaf Dağı'nın yüklü olması sence abartma mı? O zaman burada abartma var.
Evet hocam.
Nedir benim bu çilem? Hesap bilmem, muhasebe memuruyum. Burada sence abartma var mı?
Bilemedim hocam.
Bilemedim diyorsun. Tamam, bu dursun. C'ye bakalım. Her damlada bir umman var. Yüzüm yüzüm tükenmiyor. Bak her damla su damlasında bir umman yani deniz var diyor. Yüzüm yüzüm tükenmiyor diyor. Yani bir damlanın içinde deniz olabilir mi? O zaman burada da abartma var.
Olamaz hocam.
Elim değse akan sular tutuşur, içim dışım yanar oldu gel gayrı. Bak o kadar ateşliyim ki, o kadar sıcağım ki diyor. Elim suya değse diyor akan suya tutuşur diyor su. Bu sence nedir?
Abartma hocam.
Abartma, çok güzel söyledin. O zaman D'de de abartma var ama B'de abartma yok.
Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi benzeyen olarak kullanılmamıştır diyor. Arkadaşlarımıza dikkatlice yapıyorlar. Burada insan toprak gibi, güneş gibi, deniz gibi bereketli. Burada insan gibi verimli deniz, güneş ve toprak diyor. Şimdi hangisi benzeyen olarak kullanılmamıştır? Şimdi insan toprak gibi, güneş gibi, deniz gibi bereketli diyor. İnsan neye benziyor? Toprak gibi diyor, güneş gibi diyor, deniz gibi diyor. Dolayısıyla insan burada benzeyen olarak kullanılmış. Aynı zamanda deniz, güneş ve toprak da, deniz, güneş ve toprak da insan gibi verimli diyor. Dolayısıyla deniz, güneşi insana, insanı toprak, güneş ve denize benzetiyor. Ama bereket herhangi bir şeye benzetiliyor mu?
Hayır hocam.
Benzetilmiyor. O yüzden zor bir soruymuş bu. Cevabımız C seçeneği. Hemen başka bir soruya bakalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yay ayraç içine verilen söz sanatı yoktur diyor. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Şimdi burada kişileştirme yapılan bir kelime var mı Tonguç evladım benim?
Çiçekte gurur olmaz.
Çok güzel söyledin. Çiçekte gurur olmaz. Çiçekte gurur varsa bu kişileştirmedir. Ömrümüz ayrılıklar toplamıdır. Yarım kalan bir şiir belki de. Burada ömrümüzü ayrılıklar toplamına ya da yarım kalan bir şiire benzetmiş diyebiliriz. Tamam, bu da doğru. Beyoğlu'ndan kalktık sandık selamet. Galata'ya vardık koptuk kıyamet.
Galata'da kıyamet kopması abartma.
Çok güzel söyledin. Galata'da kıyamet kopması bir abartma. Tamam, bu da doğru. Keşke bir kedi sevmiş olsaydınız. Belki bu kadar kirletmezdiniz dünyayı. Konuşturma diyor. Burada sence insan olmadığı halde konuşturulmuş bir varlık var mı?
Yok hocam.
Yoksa o zaman cevabımız D. Burada konuşturma sanatı yok. Şimdi konumuzu özetlemeden önce mutlaka sana çok güzel bir ödev vermek istiyorum. yedinci sınıf Ekim programında taktikli soru bankamızdan, sözel soru bankamızda Türkçe ile alakalı ödevimiz var. Burada sıfırdandan vereceğiz ve tabii ki de şampiyon paketimizden, yani yedinci sınıf şampiyon paketinden de ödevlerimiz var. Hemen şöyle açalım, hatta şampiyon paketinde biliyorsun birçok kitap bir araya geliyor. Burada matematik kitabı da var şampiyon paketinde, içinden bir sürü kitap çıkıyor biliyorsun Tonguç'um. İşte İngilizce Dinamo Soru Bankası var, sosyal var, fen var. Ama bizim dersimiz Türkçe olduğu için biz Türkçe Dinamo Soru Bankası'ndan ödev vereceğiz. Bir de tabii ki sayısal ve sözel soru bankaları var. Şimdi şampiyon paketimizi şöyle bir kenara koyalım. Oradan ödevleri vereceğiz. Sıfırdan yediye sözelde bu konuyu sana söz sanatları ve metin türleri olarak burada işledik. Buradan güzel güzel bu konuyu bir kez daha tekrar edebilirsin. Gelecek sene L G S'de de bu konudan soru var. Bu bir. Aynı zamanda sıfırdan yediye'den sonra bir de taktikli sözelde yine Türkçe kısmında e, söz sanatları kısmında hemen burada açmak istiyorum Tonguç herhalde benim. Söz sanatları kısmındaki soruları da yapabilirsin. Burada karekod okutarak takıldığın soruları da cevaplamayı unutma. Ardından da tabii ki Türkçe Dinamo Soru Bankamızda da söz sanatları ile alakalı yine birçok sorumuz var. Hemen şurada açmak istiyorum Tonguç herhalde benim. Nerede metin türleri? Metin türlerinden sonra söz sanatları vardı burada. Ha. Söz sanatları bir testi, söz sanatları iki testi, söz sanatları üç testi ve yazılı soruları var. Yazılı sorularını çözme şimdi. Yazılı sorularını yazılı zamanla çözeceğiz. Bir de Zoru Bankası'nda da yine söz sanatları ile alakalı sözel soru bankasında burada Tonguç herhalde benim test otuz altıda seni bekleyen soruları da güzel güzel çözebilirsin. Şampiyon paketini ve diğer kitaplarımızda açıklamadaki linkten Tonguç mağazadan alabilirsin ya da Tonguç kitapçılarından alabilirsin. Şimdi hatırlayalım.
Teşbih benzetmeydi. Benzeyen vatanımızdı. Benzetilen cennete benzetiliyordu vatanımız. Benzetme yönü güzellik olmasıydı. Benzetme edatı neydi Tonguç'um?
Gibi sözcüğü hocam.
Harikasın gibi sözcüğünü yazıyorum. Teşhis insan olmayan varlıklara insana özgü özellikler verilmesiydi. Sevincinden ağlayan, gülen, haykıran rüzgar kalplere sevinç, umut ve inanç getiriyor. Rüzgarı ağlayan, gülen, haykıran bir insana benzetiyordu. İntak insan olmayan varlıkların konuşturulmasıydı. Zaten intak olan yerde mutlaka teşhis de vardı. Ey benim sarı tamburam, sen ne için inlersin? İçim oyuk, derdim büyük, ben onun için inlerim diyor. Yani sarı tambura konuşuyor. Mübalağa, kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda diyordu Mehmet Akif Ersoy. Yani toprağımızı sıksan bir sürü şehit fışkıracak diyor. Doğru, birçok şehidimiz var ama birazcık abartıyor. Neden? Ülkemizi çok seviyoruz biz. Tezat neydi Tonguç'um?
Tezıttır hocam.
Harikasın. Tezit yani zıtlıktı. Dolayısıyla neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost giydiğim aynalar. Düşman ve dost kelimeleri birbirine zıt oluyordu. Hadi bakalım. Bugün bu konuları güzel bir şekilde öğrendik. Ödülü sorumuzu yap. Yorumlara yolla Tonguç.
Teşekkürler, görüşürüz hocam.